gözlerini düşünüyorum. O içinde kaybolup gittiğim, o ilk kalbimden vurulduğum gözlerini. Sanki ucu bucağı olmayan, alabildiğine engin, alabildiğine derin bir denize dalmak gibi. Öyle kaybolup gidiyorum gözlerinde. Sanki ölüp de yeniden doğmak gibi. Hani boğulsam sularında, kan çekmeyecek gibi. Gülüşünü düşünüyorum. O gamzeli tebessümünü, o utangaç ve aziz bakışını. Sanki çok ağlamışım da, ıçkırıklar düğümlemiş boğazımı. Damla damla teselli eder gibi, öyle düşüyorsun yüreğime. Şefkat dolu yüreğinle, sarıp kuşatıyorsun tüm bedenimi. İşte öyle hesapsızca, düşünmeden hiçbir şeyi. Yüreğim dolu dizgin, seviyorum işte seni. Sevdiğim hüznüm, kederin, o hiç dokunamadığım ellerini seviyorum. Hani ellerin müşümüş de ellerini arıyorsan sanki ellerim. Dokunsam parmaklarına, sanki cehennem yıkılacak üstüme. Sanki bir ömür sana mühürlenmiş yüreğim. Öyle masum ve temiz, öyle günahsız seviyorum seni. Yarim, sesin düşüyor gönlüme. Hani çok susarsın da Yakıp kavurur o susuzluk insanı İşte öylece susuyorum sesini Öyle bir seslen ki bana Yüreğime değsin yüreğin Zaman ve mesafeler utansın imkansızlıklar, çaresizlikler Çekilsin yollarımızdan Susarak seviyorum seni Sanki mecali kalmayan Bir kötürüm gibi Yıllardır öylece Gönlüme düşmeni beklemişim gönlüme. Sanki öylece ansızın fark etmeden hiçbir şeyi usulca ve sessizce sana tutulmuş, vurulmuş yüreğim. Sana vurulmuş, sevdalanmış bu yüreğim.